Şimdi de trigger metotlarını anlatacağım. Bu on trigger enter, on trigger stay, on trigger exit olan metotları anlatacağım. Şimdi iki tane nesnemiz var. Kübümüze bir tane collision diye script verdik. Bunda yani kapsülümüzde sarı olan da o script yok. Sadece kırmızı küpte script var. Şimdi scriptimizde on trigger enter, küpe çarpan nesne. Enter olduğu için enter yazdım. Küpe çarpan nesnenin game object'inin ismi, yani hiyerarşideki ismi çarpan nesne. Şimdi en baştan başlayalım. Şimdi birincisi, her iki nesneye de şu anda birincisi collider olmak zorunda. Her iki nesnede olmak zorunda. Ve her iki nesneye de şu an is trigger'lar kapalı. Is trigger, trigger tetik demek. Tetikleyici anlamına geliyor. Aynı zamanda içinden geçmeyi sağlıyor. Yani katı nesne ama içinden geçmemize izin veriyor. Şöyle, şimdi her ikisinde de collider var. Is trigger kapalı, collider ve is trigger kapalı. İkisinde rigid body yok. Şimdi kübümüzdeki kapsülü seçiyoruz. Çünkü kapsül buna çarpacak. Çarptığımız zaman herhangi bir şey yok. Kübümüz de çarpsın. Kübümüz de buna çarptığında herhangi bir şey yok. Peki, tamam. Şimdi hiyerarşiye geçtik. Kübümüze is trigger verdik. Hiçbir rigid body yok. Bak, küpümüzde is trigger var şu anda. Şeyimizde is trigger yok. Geldik. Bunu çarptırıyoruz. Konsolda mesaj var mı? Konsolda mesaj yok. Kübümüzde is trigger, kapsülümüzde is trigger kapalı ve rigid body'miz yok. Tamam. Okey. Şimdi yine kapsülümüzde is trigger kapalı, rigid body yok. Kübümüzde is trigger açık ama rigid body verelim bir tane. Verdik. Şu gravity'yi kapatıyorum aşağı düşmesin diye. Şimdi ne oldu? Trigger'ın tetiklenmesi için birinci kural, her çarpacak olan, çarpışma yaşanacak olan nesnelerde 1, 2, hepsinde collider olmak zorunda. 2, eğer is trigger'ı kullanmak istiyorsak is trigger açık olmak zorunda. En azından bir tanesinde. Yani çarpacak olan iki nesne birbirine çarpıyor ya. İki nesnenin bir tanesinin trigger'ı açık olmak zorunda. Artı bir tane rigid body olmak zorunda. Şimdi bunu yapalım. Bak, kapsülde şu anda is trigger kapalı, rigid body yok. Şu an oyun çalışıyor. Kübümüze geldik. Konsolu açalım. Küpümüzde buna dokunduğumuz anda hemen ne oldu? Devreye girdi. Yani şu kod devreye girdi. Yani on trigger tetiklendi. Bak, dokunuyorum. Devreye girdi.
Tamam. Şimdi kübümüzden rigid body'yi kaldırıyorum. Is trigger'ı kapatıyorum. Geldik şeye. Şunu clear yapalım. Hiyerarşiye geldik. Kapsülü seçtik. Kapsülümüzü is trigger'ı açtık. Şimdi ne olacaktı? Öteki tarafta hiçbir şey yok. Tetiklenme olmayacak. Yani herhangi bir mesaj yazmayacak şu anda. Çünkü bunu ikisinden birisinde rigid body olmak zorunda demiştik ya. İkisinden birisi rigid body'si yok. Sadece kapsülümüzün is trigger'ı açık. Dokunduğumuz anda herhangi bir şey olmuyor. Tamam. Is trigger'ımız açık. Açık olacaktı. Her ikisinden bir tanesinin. Ve ikinci ana kural neydi? Bir tane rigid body olmak zorunda. Şu gravity'yi kapatıyorum aşağı düşmesin diye. Yaptık. Bak. Dokunduğum anda oluyor. Çalışıyor. Peki. Şimdi aynı zamanda kübümüze de is trigger'ını açalım. Artık bir tanesinde şartlar sağlandığı için bak dokunduk, çalıştı. Çıkardım. Clear yaptım. Kübe geldim. Dokundum. Tetiklendi. Ha, burada bak clear yaptım. Şu an oyun çalışıyor. Kübümüzün trigger'ını kapatıyorum. Rigid body'si yok. Dokundum. Yine çalıştı. Niye? Çünkü geri kalan şartlar trigger'ın açık olması ve rigid body olması kapsülde olduğu için. Peki. Kübümüze hem trigger'ını açtım hem de rigid body verdim. Gravity'sini kapatıyorum. Şu anda her iki objekte de trigger'lar açık ve rigid body'ler var. Zaten bir tanesi bu şartları sağladığı için bu şekilde her şekilde çalışacaktır. Peki. Şimdi son kez geçiyorum. Çarpışacak olan iki nesnede birincisi her ikisinde de collider açık olmak zorunda. İkincisi iki nesnenin herhangi bir tanesinde trigger açık olacak artı rigid body olacak. Öteki nesnede olmayabilir. Trigger da kapalı olabilir. Tamam. Şu kübümüzden hem şu rigid body'yi kaldıralım hem de trigger'ı kaldıralım. 3 tane metot var. Aynen on collision'lardaki gibi. On trigger yaptığımız zaman on trigger exit ve on trigger stay.
Şunu da komple alalım. Bu stay. Buna stay yazalım. Bu exit. Buna exit yazalım. Save edelim. Geri gelelim. Collision'lardaki gibi şimdi biz bunu kübümüzde rigid body yok. Trigger kapalı. Kapsülümüzde trigger açık, rigid body var. Bir tanesinde trigger olmak zorunda iki nesne arasında ve bir tanesinde rigid body olmak zorunda. Peki şöyle yapalım. Bak şu aklıma geldi. Bundan rigid body'yi kaldıralım. Ama kübümüze verelim. Sadece rigid body veriyorum. Physics, rigid body. Gravity kaldıralım. Bunun trigger'ı kapalı. Rigid body var. Bunun trigger'ı açık. Rigid body yok. Tamam, şimdi bakalım. Bunu denememiştim. Bak yine oluyor. Bak çıkardığım zaman da exit tetiklendi. Bak. Clear yapıyorum. Bak, ilk dokunduğu anda enter, kaldığı sürece stay. Bak şu anda devam ediyor. Tetiklenmesi. Bak sürekli artıyor. Çıkardığım anda bak exit bir tane. Bak geri kalan hepsi stay. Ama exit bir tane. Şimdi ne oldu bu sefer? İlla trigger bir tarafta, trigger buradaysa bunu da remove rigid body komponenti vereceğimiz şart değil. Bak mesela bu küpte trigger yok ama rigid body'si var. Bu küpte tam tersi trigger var, rigid body'si yok. Fark etmiyor. İki nesnenin herhangi bir tanesinde trigger açıksa ve herhangi bir tanesinde rigid body varsa çarpışma trigger metoduyla çalışıyor. Tabii ki en büyük şart ikisinde collider olmak zorunda. Zaten collider ana çarpışmaları sağlayan öğe. Olay bundan ibaret.